Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle Amasya ve Tokat'ta aynı büyüklükte yapılan, o tadı yakalayan geleneksel bir çörek yapacağım. Cevizli çörek. Mutlaka bu tarifim denenmeli. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvıyağ, 150 gram kadar tereyağı eritip koyacağız arkadaşlar. 3 çay kaşığı karbonat. Karbonat koyma sebebimiz çöreğimsi olması için, gerçekten bu çöreğe çok yakışıyor. 1 çay kaşığı tuz kullanacağız. 1 su bardağı kadar rondodan cevizimizi çekip koyacağız. Aldığı kadar una ihtiyacımız var. Kesinlikle içerisine yumurta akını kullanmamalıyız. Üzeri için yumurta sarısı kullanacağız. Bu ölçülerde toplamda 4,5 su bardağı un aldı arkadaşlar. Hamuru yoğurduktan sonra küçük toplar halinde bu şekilde yapıyoruz. Küçük parçalar alıp yuvarlayalım arkadaşlar. Yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra ısıtılmış 180 derecede pişmeye bırakıyoruz. Üzerleri hafif de altı kızardıktan sonra çörekler hazır. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.